Evet efendim.
Aqua Parkımız açılalı 5 sene oldu. Tabii bazı eksiklerimiz daha var. Daha yapacağımız şeyler var. Şu anda faaliyette olan burası. Burası karışık bir havuzumuz. Herkese açıktır. Herkes girebilir. Herkes yararlanabilir. Fiyatlarımız makuldür. 40 lira girişimiz vardır. İşte <clears throat> çocuk havuzumuzda kaydırağımız. Diğer tarafta bir dörtlü, bir kamikaze, bir tane boru kaydırağımız var. Her türlü yiyecek içecek hizmeti veriyoruz.
İçeride var.
Tabii tabii dışarıdan herkes girebiliyor. Kaynak suyudur. Fakat kaynak suyu bazı yerlerde 40 derecedir. Bizimki 30 derece. Çünkü insanlar yazın 40 derecede pek yüzme ve eğlenme için sağlayamıyor. O yüzden bizim havuzumuz tam idealdir yazları. Tavşandan da birçok müşterimiz var aslında yani gelenler. Bugün hatta <clears throat> bir kolej geldi. O kolejin çocukları geldi. Burada gayet güzel eğlendiler. İki tane çocuk havuzumuz var mevcut. <clears throat> Havuzumuz aşağı yukarı 30'a 15, 30 metre, 30 metreye 15 metre büyüklüğündedir. Yoncalı'nın en büyük havuzudur. Düşme mesafesi 1.20'dir. Normal standart diğer taraflarda 1.50'dir. Zaten bu Türkiye standartlarıdır. 1.50'yi aştığında sorumluluk arttığı için biz ondan daha fazlasını yapamıyoruz. Hafta sonları yoğun. Bayağı yoğun.
Nasıl?
Yani burası Yoncalı kaplıcaları. Kütahya'ya 16 kilometre, Tavşanlı'ya 25 kilometre. Yani Gülümser Hatun yolunda. Gülümser Hatun yolunda. S thermal var burada. S Termal'in tam karşısında olan bir yer. Jandarmanın karşı tarafından girdiğiniz zaman aşağı yukarı 150-200 metre ileridedir. Jandarmanın oradan giriş. Aqua Park City diye insanlar ulaşabilir.
Grup indirim var mı? Yani grup olarak gelince mesela 20-30 kişilik.
Bugün mesela çocuklara yaptık. Tavşandan gelen çocuklara yaptık. Çok sayıda olduğu zaman tabii çocuklar bizim çocuklarımız. Elimizden ne geliyorsa yapılması gereken yerlerde yapıyoruz.
Peki, teşekkür ederiz efendim.
Ben teşekkür ederim.
Kalkan ben hep biliyordum bu malum ilan, sırtımda bir ton hançer yarası.